Bir yandan Fırat'ta acaba önemli bir şey mi oldu diye bir yandan da ona bakıyorum arkadaşlar.
Yok yok, bildiğin meseleler.
Heh.
Az önce konuştuk ya seninle şeyde.
Okey. Dedim yoksa bir haber bir şey mi geldi yani?
Yok yok ya.
Fırat, İslamabad'ı verdim az önce. Ölü sayısı 30'u geçti. Yaralı sayısı 200'e yaklaştı.
Evet.
Hala belirlenememiş bir intihar saldırısı mı yoksa daha önceden konulmuş bir bomba mı? O konuda da bilgi gelirse zaten ekstra bir şey olursa aktarırız.
Evet.
Var mı başka aktaracağım bir haber Fırat?
Var aslında, dün değinemedim. Dün Ekin yayını bastığı için değinemedim. Onu bir
Evet ya, dün ben nasıl kaçırdım o yayını abi? Dün Fırat'ı aradım arkadaşlar. Yayın nasıl geçti dedim. Yoldaydım. Fırat dönüp şey dedi. Ya sorma, Ekin yayını bastı. <chuckles> Yayını o yüzden erken bitirmiştim. Sen o meseleye... Ha tamam, anladım şimdi. Evet Fırat.
Dur. Şunu özür dilerim Engin. Birine de bir yanıt vermem gerekiyor da.
Yok yok, estağfurullah.
Şöyle çok şey yaptım ama. Abi kimse aramaz aramaz hani şey olur ya, kimse aramaz aramaz tam böyle bir şey yaparsa onda biri arar ya hani.
Yo, ben kritik bir konu olduğunu biliyorum.
Evet.
İstiyorsan sen ilgilen. Zaten bu konu da önemli bir konu. Ben hızlı hızlı elimdeki haberleri okuyayım istiyorsan. Sen hallederken.
Abi arayan insanlara diyorum ki yayındayım diyorum ama yine de <chuckles> arıyorlar her neyse. Şimdi Engin, dün ben yeniden dinledim Mustafa Kılıç'ın bu yayınını.
Hı hı.
Mustafa Kılıç'a Tuğberk ne demişti? Hani arada bir şey kaçtı mı etti mi falan diye. Böyle bir daha baktım ben Engin. Tuğberk bir açıklama yapıyor. Tuğberk diyor ki, bak burası çok önemli. Hakikaten çok önemli yani. Tuğberk diyor ki, Raşit diyor Engin, ben diyor camı işte bu kırma meselesi falan oldu ya.
Evet.
Raşit diyor, pardon, evde diyor benim altın aldığımı falan iddia edenler var. İşte bir şeyler aldığımı iddia edenler var diyor. Orada diyor, ablam beni aradı. Dedi ki diyor, işte Raşit'le şey burada, kadının adını unuttum. Ahu muydu?
Ahu Hanım. Hı hı.
Raşit'le Ahu burada. Hani onlara Raşit ve Ahu diye sesleniyorum da ben demiyorum. O Tuğberk dediği için diyorum. Kusura bakmasınlar lütfen. İşte Ahu'yla Raşit burada. Onlar diyor buradan şey aldı diyor Engin. Para şey buraları karıştırıyorlar falan filan diye bir şey söylüyor.
Hı hı.
Sonra onların o parayı, o altını almış olabileceğini iddia ediyor. Yani eğer varsa diyor bir şey, onlar aldı diyor yani. Bak ben bir kısım buldum.
Tamam.
İnşallah doğrudur Engin. Dur. Şunu bir vereyim sana.
Var bir yanıtım. Sen ver bir.
Bir saniye.
Varsa eğer, var olduğunu söylüyorsa ben almadım. Benden önce kasaya... Şu an kim kimsiniz evde? Sinir krizi geçiriyor telefonda. Sonra zaten çıkmış gitmiş evden. Ben eve girdiğimde, yani kasaya temas ettiğimde ki bu olayın bayağı bir ilerisinde ne altın var ne hiçbir şey. Varsa eğer, var olduğunu söylüyorsa ben almadım. Benden önce kasaya dokunan Tuğyan, onun
Şimdi bak. Dur şunu da bir dinleyelim. Dur. Bak.
beyanına göre de Ahu ile Raşit. Varsa eğer kasada bir altın ben bilmiyorum. Ben dokunmadım. Ama onu bunu iddia ediyorsa kanıtlasın bakalım. Söyle.
Şimdi Engin biraz daha geri gidiyorum.
Ne geldi?
Bak biraz.
Yıkaması var yarın. Ben İstanbul'a döndüm. Oradan itibaren kasaya falan hiç ilgilenmedim. Hiç sıfır. Sonrasında Tuğyan Çiğdem ablayla işte Çiğdem ablayla mı biriyle ne resimleri çekiyorlar. Ben o sıra İstanbul'dayım. Annem gasilhaneye geldi. Yıkaması var yarın. Ben İstanbul'a döndüm. Tuğyan beni aradı. Dedi ki bu dedi Ahu'yla dedi Raşit dedi beni annemin odasından kovuyorlar. Her yeri talan ettiler. Bütün dolapları karıştırdılar. Dedim ki ne alaka? Ne alaka? Siz şu an kim kimsiniz evde? Sinir krizi geçiriyor telefonda. Sonra zaten çıkmış gitmiş evden. Ben eve girdiğimde, yani kasaya temas ettiğimde ki bu olayın bayağı bir ilerisinde ne altın var ne hiçbir şey. Varsa eğer, var olduğunu söylüyorsa ben almadım. Benden önce kasaya dokunan Tuğyan, onun beyanına göre de Ahu ile Raşit. Varsa eğer kasada bir altın ben bilmiyorum. Ben dokunmadım. Ama onu bunu iddia ediyorsa kanıtlasın bakalım. Söylesin. Çünkü kendisi beni aradı, dedi ki beni annemin evinden kovuyorlar. Annemin odasını karıştırıyorlar. Tüm dolapları talan ettiler Yağız. Bunlar vampir gibiler.
Şimdi çok karışık, yani işi karıştırmaya çalışıyor. O zaman biz bunu sadeleştirelim. Yani olayı biraz sadeleştirelim.
Sen söyle buyur Fırat.
Şimdi
Benim söyleyeceklerim var bu konuyla ilgili. Buyur.
evet. Şimdi Tuğberk diyor ki ben kasaya dokunmadım diyor. Kasaya benden önce kız kardeşim Tuğyan, dayım Raşit, eşi Ahu dokundu. Altın varsa diyor, altını çaldılarsa onlar çaldı diyor. Benden de önce onlar dokundu diyor. Şimdi <chuckles> Ahu'yla Raşit'in eve girmesi Tuğberk'ten çok sonra. Bir kere bu kasaya ilk dokunan kişi Tuğberk.
Evet.
Eğer Tuğberk şunu söylerse anlarım.
Evet.
Hani o zaman Tuğberk haklı olur. Ben olay gecesi ne olduğunu bilmiyorum.
Olay gecesi ablam altınları çalmış olabilir dese olur bak. Bunu dese olabilir. Çünkü o gece o evde o vardı ya, onu diyebilir belki. Ya da kasa, ben gittiğimde kasa boşaltılmıştı diyebilir. Ama Tuğberk, eve ilk giren sensin. O yüzden bak, cam kırığı o kadar önemli bir şey işte. Eve ilk giren sensin. Camı kıran sensin. Ve camı ne zaman kırıyorsun biliyor musun? Bak olayı şöyle anlatalım. Güllü Hanım yere düşüyor. Camdan yere düşüyor. Aşağı sağlık ekibi geldi, işte o karambol oluyor ya. Ablan, Sultan, işte Güllü falan, oradaki komşular falan olay yerinden gidiyor. Polis geliyor. Değil mi Engin? Polis geliyor, olaya bakıyor, ediyor, oralara buralara falan filan.
Evet.
Sonra herkes hastanede. Morg işlemleri, Güllü işlemleri, yani Güllü'nün yakınlarının bu işlemleri falan. Herkes hastanede bir şeylerle uğraşırken sen hastaneye geliyorsun İstanbul'dan ve diyorsun ki benim eve gitmem lazım. Eve gidip ne yapıyorsun? Benim eve gidip taziye maziye işlemleri olur diye eve girmek istedim, evi toparlamak istedim diyorsun ilk gün. Sonra diyorsun ki, sonra bir daha soruyorlar eve niye girdin? Bu kez de işte o gece her ne hikmetse birden aklına geldi. Ya annen ölmüş, paramparça bir ortam var. Herkes bunu tartışırken hadi eve girdin, hadi taziye için girdin. Bu kez de diyorsun ki evrakları aldım sonra işimize yarar diye. Ya o evrağın içine tükürürsün. Dersin ki bana ne evraktan? Yani bana ne ondan bundan şundan. Benim annem ölmüş morgda. Hani benim aklıma sonraki prosedür işlemler mi gelir? Zaten eve bir daha gelirim. Annemi bir defin edelim. Bir annemi toprakla kavuşturalım falan dersin. Sonra dönersin gelirsin. Sonra bu kasaya camı kırıyorsun, içeri giriyorsun. Kasada ne var ne yok dolduruyorsun. Kendi tabi şeyin bu arada, kendi anlatımın. Ne olduğuna da bakmıyorsun. İddian o. Hani ne olduğuna da bakmıyorsun. Arada altın maltın bir şey kaçtı mı onu da bilmiyorum. Sonra bunu alıp çantayı gidiyorsun. Öyle değil mi Engin?
Evet.
Raşit de senin iddiana göre olsa bile, bak senin iddiana göre, bak bir söylemin daha var. Diyorsun ki ben içeri girdim, camı kırdım, içeri girdim. Raşit de kapıda bekliyordu. Kapıya Raşit'i açan yine sensin. Yani kasaya ilk ulaşan yine sensin. Raşit'e kapıyı açan yine sen oluyorsun. O yüzden bu aralık birbirini tutmuyor. Tuğyan ile ilgili bahsettiğin bölüm ise şurası oluyor Engin. Ne zamandan bahsediyor biliyor musun? Yani işlemler bitiyor, defin işlemleri bitiyor, her şey bittikten sonra eve gidiliyor, öyle değil mi? Evde herkes oturmuş, Raşit, Ahu dolapları karıştırıyor iddiasına göre. Bu senin kasa işlemlerinden çok sonra olan bir işlem. Buyur Engin.
Şimdi madde madde gideyim. Sen demin güzel söyledin. Tuğberk diyor ki işte kapının önünde Raşitler falan vardı. Ben camı kırdım, kapıyı açtım. Biz bunu daha önce Raşit Bey'e sormuştuk. Raşit Bey de Ahu Hanım da kesin bir dille bunu yalanladı. Hayır efendim dedi, biz hastanedeydik. Hatta yanımızda Tuğyan vardı. Tuğyan da ara ara soruyordu. Tuğberk eve gitti mi? Tuğberk eve girdi mi diye. Biz bunu da sorduk daha önce Tuğberk Bey'e. Önce Tuğberk Bey gidiyor. Nişanlısı ve arkadaşlarıyla birlikte içeriye giriyorlar. Ondan çok sonra Raşit Bey ve eşi geliyor. Hatta eve geldiklerinde de Tuğberk yok zaten. Yani beyanları bu şekilde. Şimdi Fırat, Tuğberk Bey ne güzel demiş. Ispatlasınlar o zaman diye, değil mi? Ya Tuğberk Bey, siz olay mahalline camı kırarak giriyorsunuz. İzin aldım diyorsunuz ama izin aldığınıza yönelik hala bir açıklık yok. Belki de bu dosyaya girecek, belki de soruşturma açıldı, belki de açılacak. Bunu kimse bilmiyor. Olay mahalline giriyorsunuz. Girdikten sonra ne yaptığınıza dair sizin beyanınızdan başka size tanıklık eden kimse de yok. Ve sizi annenizin ziynet eşyalarını parasını almakla suçluyorlar. Hatta Kervan Bey bir tık ileriye gidip bana da telefonda bunu söyledi. Ben bozdurduğu kuyumcuyu bile tanıyorum dedi. Bu suçlamalar size yöneltiliyor. Bu da normal bir şey. Çünkü eve camı kırıp giren sizsiniz. Şu anda da hedef şaşırtıp ben kasaya dokunmadım. Ablam da bana böyle böyle dedi, belki onlar almıştır diyorsunuz. Hadi ispatlayın diyorsunuz. Bir şeyi önce sizin ispatlamanız lazım. Size atfedilen bir suçlama var. Mesela ben Fırat sana şunu sormak istiyorum. Kanal D ekibi girip röportaj yaptı değil mi?
Hı hı.
Tuğberk nereden takip ediyordu bu röportajı?
Kamerada.
Demek ki kameralar hala izlenebiliyor veya hala kayıtta. Mesela olay olup bittikten günler sonra Tuğyan aramış ya, demiş ya odalara giriyorlar vesaire her yeri dağıtıyorlar. Kamera görüntülerinde çıkar. Yayınla o zaman. Bunlar yayınlansın. Daha sonra biten her şey.
Evet.
Ya hadi hepsini geçtim. A Haber'e çıktığında Tuğberk bu soru soruldu. Kendi yayın yaptığında bu soru yöneltildi. Bunun hakkında konuştu. Günlerdir, haftalardır, aylardır Tuğberk içeriye niye girdi? Kayıp altınlar mı var? Kayıp paralar mı var? Vesaire bunlar tartışılıyor. Bu kadar önemli, bu kadar kritik bir konu belki de Tuğberk'in en çok suçlandığı, en çok açıklaması merak edilen konuyla ilgili Tuğberk Bey duruyor, duruyor, duruyor. Daha önce verdiği cevaplarda bu konudan hiç bahsetmiyor. Dayısına Raşit derken bile, o kadar sinirliyken bile bu konuya hiç girmemişti mesela. Niye daha önce girmemişti?
A Haber'de niye bunu belirtmedi mesela? Direkt sordular. Sen kasayı açtın, işte paradır, odur budur. Niye demedi? Hayır efendim, hatta tam tersi işte beni aradı Tuğyan, böyle böyle onlar aldı vesaire gibi bir şey niye demedi? Bu konuya hiç değinmedi. O yüzden bunlar hedef şaşırtma arkadaşlar. Bunlar hedef şaşırtma. Geçecekler bu işleri yani. Varsa kamera görüntüsü ortaya çıkartacaklar. Diyecekler ki bakın işte Raşit Bey bu odaya girmiş ben yokken. O bu odaya girmiş. Ama bunu çıkartırken kendi görüntüsünü de gösterecek. Görüntüsünü verecek yani. Ekin'in sesi geliyor arkadaşlar. Ekin yine odayı bastı. Ve farkındaysanız biz haftalar önce Fırat'la yayın yaparken ben bir soru sormuştum. Dedim ki yav dedim Tuğberk'in camı kırıp girdiği görüntüler varsa içerideki diğer görüntüler de vardır. Koridor, odanın üstündeki kamera vesaire. Onlar neden yayınlanmıyor dedim. Bunu birkaç kere sorduk. Ondan sonra Tuğberk Bey çıktı dedi ki ya dedi orada bir tane güvenlik kamerasının kartını unutmuşlardı işte. Ben onu sonradan verdim.
Bu arada Engin bir şey söyleyeceğim. Araya giriyorum da yani bir kere Raşit Bey artık konuşmalı yani.
Buyur. Yok yok. Ben ararım, görüşürüm kendisiyle.
Konuşmalı. Yani hayır görüntüsü, hayır görüntüsüyle kameralı yani bir şekilde artık konuşmalı.
Yok bu olaydan sonra konuşur.
Yani bu iddialar, ithamlar çok ağır. Yani soruşturma süreci böyle devam ediyor. Evet. Ama şöyle bir durum var. Yani mesela Tuğberk Bey'le ilgili bir sürü şey anlatıyoruz burada. Biz kendi gördüklerimizi anlatıyoruz. Kendi şahit olduklarımızı anlatıyoruz. Şimdi bu avukatın ailenin bile bir avukatı var. Ailenin kendisi var. Yani aile şu anda hırsızlıkla da suçlanıyor. Bak hırsızlıkla suçlanıyor. Hani işin ne kadar ciddi olduğunu farkındayızdır. Ve bakın Raşit Bey işin şu kadar ciddiyetinde olmalı bence. Ahu Hanım da bu işin ciddiyetinde olmalı. Ne bu ciddiyet ne biliyor musun Engin? Burada o camı kırdığı gün Tuğberk Bey Raşit Bey'in de yanında olduğunu söylüyor. Eğer yarın bir gün bir dava açılır da olay yeri değiştirildi diye buradan bir şey alındı diye bir iddia söz konusu olursa bundan Raşit Bey de suçlanabilir. Çünkü Tuğberk Bey öyle bir şeye yönlendiriyor. Tuğberk'in emniyete verdiği kamera kayıtlarında Raşit'in de görüntüleri var. Raşit Bey'in de görüntüleri var.
Hangisinde?
En son verdiği hafıza kartında. En son verdiği.
He. Ama daha sonra eve giriyor.
Tabii.
Ya Fırat bunun çözümü çok basit.
Ha, Engin bak ben şöyle yaptı böyle yaptı demiyorum.
Bak Tuğberk akıllıca bir şey yapıyor. O yüzden aileye yanıt vermesi gerekiyor. Burada Raşit'in elinde, tamam mı? Bak Tuğberk'in elinde bütün kameralar var. Tuğberk şeyi biliyor. Kasanın olduğu bölgede kamera kaydı olmadığını biliyor. O yüzden çok rahat. Ben burada bugün Raşit aldı bu parayı. Ahu aldı bu parayı. O gece ben kasaya yönelmedim. Ben şu odadayken Raşit şu odadaydı dese, tamam mı Engin? Raşit'in üzerine bırakır bu işi. O para işi.
Fırat orada ama yanlış hatırladığım bir şey var sanırım.
Heh.
Kasa Güllü'nün odasında. Güllü'nün tuvaletten çıkarkenki görüntüsünü çeken kamera Güllü'nün odasının hemen üstünde, kapının üstünde. Yani o odaya giriş çıkış yapanlar kamera kayıtlarına yansıyor. Benim deminden girmişse ortaya çıkar zaten o.
Girmiştir. Raşit de girmiştir. Tabii. Yani girer bu arada. Ne var ki bunda? Ablası odasına girer.
Abi gayet normal bir şey ya.
Onu söylüyorum. Ama işte bak burada burada önemli olan bir şey var.
Fırat.
Bunun ciddiyetini anlatmaya çalışıyorum. Yani Raşit Bey, Ahu Hanım bir şey anlamasın. Onlara dönük bir şey demiyorum. Onların aksine burada nasıl mücadele verdiğini biliyorum.
Tabii canım.
Ama burada suskun kalmalarının, yani çocukları var, esnaflar, çok iyi anlıyorum bu durumu. Ama iddianame aşamaları ve yargılamalara doğru giderken işler böyle karışıyor zaten. Raşit Bey'in, Ahu Hanım'ın, hatta Ahu Hanım'dan öte Raşit Bey'in o gün, o gece, o evde, o cam kırığın olayının olduğu dönemde ne yaşandıysa anlatması lazım. Ve bize o günü anlatması lazım. Biz içeri böyle girdik. Oradan buraya gitti. Şöyle oldu, böyle oldu, cam kırıldı. Önce o bu odaya gitti. Öyle değil mi Engin?
Doğru.
Onu anlatması lazım. Onu anlatması lazım.
Çok doğru. Yo, ben bugün görüşürüm. Raşit Bey'le ben bugün görüşürüm.
Tabii. Evet.
Ama benim burada bak, bazı isimler bu süreç boyunca hep böyle ortaya bir şey attılar ya Fırat. Günlerce, haftalarda tartışıldı, konuşuldu ya. Bu işi kökten çözecek bir yöntem var ya. Bu kadar çok üzerine düşmeye gerek yok. Eve ilk giren kim Fırat? Camı kırıp Tuğberk giriyor.
Tuğberk.
Heh, bak camı kırıp Tuğberk giriyor.
Evet.
Şüpheler kimin üzerinde o vakte kadar? Tuğberk'in üzerinde. Tuğberk daha sonradan diyor ki ben dokunmadım ama diyor Tuğyan içerideydi. Tuğyan aradı bana dedi ki işte Raşit de Ahu odaya girdi. Belki de onlar almıştır. Aynı zamanda Tuğberk ne diyor?
Hı hı.
Ben kapıyı açtığımda Raşit de kapıdaydı diyor. Dayım falan da buradaydı diyor. Raşit Bey'in ailesi ne diyor? Yo diyor biz hastanedeydik. Ondan çok sonra gittik. Biz gittiğimizde o da evde yoktu. He, buraya kadar okey. Abi kameranın girişi, apartmanın girişinde bir kamera var. Biz ham görüntülere ulaşmaya çalıştık ama bir türlü vermediler. Ya bu kolay. Savcılık açacak bakacak.
Diyecek ki Tuğberk yalan söylüyor veya doğru söylüyor. Abi Tuğberk şu saatte girmiş, suç attığı Raşit'le eşi bu saatte gelmiş. Tuğberk bu saatte çıkmış, onların girişi bu saatte. Bitti gitti. Bu zaten asılsız bir şey çıkar.
<clears throat> Şöyle yapalım Engin.
Ha şunu dese okey, şunu dese okey. Ya altınlar evdeydi, ben de biliyorum. Hani gördüm, kasadaydı. Girmişler kasadan almışlar dese okey. Ama böyle bir şey de söz konusu değil ki.
Bu iş böyle uzar. Yani biz en azından buradaki çelişki ortaya koyduk. Ben onu söyleyeyim. Bugün sen görüş Raşit Bey'le. Ben bu akşam gidip
Haklılar. Yok yok, kendileri ulaşırlar. Yani zaten sessiz kalmak istemiyorlar.
Tamam ben tamam bu akşam Tuzla'ya ben gideyim.
Onu net söyleyeyim.
Ha, buradan da talebimi buradan ileteyim. Raşit Bey, ben Tuzla'ya bu akşam geleyim. Yanınıza oturalım bir yerde. Akşam bir röportaj yapalım. Siz bize anlatın. Yani duygunuzu anlayalım yani. Sizin. Bu olayı da bir anlatın yani. Bu mesele de böyle. Çok uzadı. Benim şimdi çıkmam lazım Engin.
Tamam, sorun yok.
Kadıköy'e gideceğim.
Ben birkaç haber var, onları da veririm. Yavaş yavaş bitiririm zaten. Ağzına sağlık Fırat, eline sağlık.
Senin de. Şimdi bir hedef oluşturdum.